Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yargılamak ve yargılanmak hakkında biraz konuşmak istiyorum. Açıkçası bunu yapmamın nedeni insanlara bir şeyler katabilmek, ihtiyacı olan varsa yardım edebilmek, iyi gelebilmek. Çünkü gittiğim her yerde, insanlara hitap edebileceğim her yerde bu konu hakkında konuşmaya çalışıyorum. Kısmen. Çünkü ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum insanlık olarak. Bu videoyu çekmemin amacı da bu aslında biraz. Şimdi öncelikle unutmayın ki insanlar sizi ne yaparsanız yapın yargılayacaklar. Hiç kimseye hiçbir türlü yaranamayacaksınız. Bunu lütfen ama lütfen aklınızdan çıkarmayın hiçbir zaman. Şimdi ilk olarak bir yaşam döngümüze bir bakalım. Nasıl oluyor? Doğuyoruz, büyüyoruz, ergenliğimize giriyoruz, yetişkinliğe adım atıyoruz. Sonra yavaş yavaş yaşlanıyoruz ve sonunda ölüm oluyor. Şimdi de bu döngünün en başına gidelim. Biz doğarken dünyaya bazı kişisel özelliklerimizle birlikte geliyoruz. Annemizden babamızdan aldığımız, hatta anne karnında yaşadığımız olaylardan bile kişiliğimiz etkileniyor ve biz bu özelliklerle dünyaya geliyoruz. Ve sonrasında bebeğin ilk 2 yıl içinde kurduğu ilk bağlanma ilişkileri o bebeğin karakterini oturtuyor aslında. Örnek vereyim size daha iyi anlayabilmeniz için. Diyelim ki çok özgür ruhlu bir özellikle dünyaya geldiniz. Ve anneniz ve babanız sizin üstünüze çok düşüyor, çok bunaltıyor sizi. Bir yan bile yanından ayırmıyor, sürekli böyle darlanıyorsunuz, yani darlıyor sizi. Özgür kalamıyorsunuz yani bir bebek için. Ne oluyor? O çocuk bıkkınlık geliştiriyor kendi içinde. Bıkkın bir ruh haline bürünüyor. Çok özgür ruhlu oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Veya diyelim ki bir bebek kaygılı bir şekilde dünyaya geliyor. Kaygılı bir özellikle dünyaya geliyor. Ve annesi bebeğin istediği ilgiyi bebeğe vermiyor. Ne oluyor? Bebek bu durumda korkuyor, kaygılanıyor. Acaba anne beni sevmiyor mu? Niye bana karşı ilgisiz? Bunları düşünüyor ve bunlara ihtiyaç duyuyor. Ve bizim bu ilk 2 yıl içinde yaşadığımız şeylerle birlikte doğarken dünyaya getirdiğimiz kişisel özelliklerimiz harmanlanıp bizim karakterimizi oluşturuyor. Ve işte biz bu nedenle farklı insanlarız, farklı karakterlerdeyiz. Yani hepimizin doğduğu ortam farklı, büyüdüğü ortam farklı. Bu nedenle ne oluyor? Acıyı karşılama biçimlerimiz farklı oluyor. Güldüğümüz şeyler farklı oluyor. Alınganlıklarımız farklı oluyor. Korkularımız farklı oluyor. İşte bu nedenle hepimiz farklıyız.
Bu yüzden her insanla her zaman anlaşamayız arkadaşlar. Yani bakın, enerji çok farklı bir şeydir, tamam mı? Bir insanla tanışırsın, o insanın enerjisi sana iyi gelmez. Hani bir olumsuz bir şeyler sezersin onda. O zaman ona göre davranırsın. Çünkü o insanla anlaşmak zorunda değilsin sen. Hiç kimse hiç kimseyle anlaşmak zorunda değil. Kimse kimseyi sevmek zorunda da değil. Bir insanı sevmediğiniz için kendinizi suçlamayın. Çünkü her kalp her kalbe uymayabilir. Bunu sadece ilişkisel anlamda söylemiyorum. Yani hani aşk ilişkileri anlamında söylemiyorum. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Saygınızı koruyun, mesafenizi koruyun, yeterli. Onu sevmiyorsunuz diye ona saygısızlık yapmak zorunda değilsiniz. Bir insanın duruşu hoşunuza gitmeyebilir, konuşması hoşunuza gitmeyebilir. Fikirleri çok farklıdır, bambaşkadır. Ama boş verin, yani sizi ne kadar bağlar ki ya da sizin fikirleriniz o insanı ne kadar bağlar. O insan size saygısızlık yaparsa orası başka. O zaman siz de hani ona göre şekil alırsınız. İletişiminiz ona göre şekillenir. Ama onun haricinde yani ne yapabilirsiniz ki? Hani mesafenizi koruyun. O kadar. Onun hakkında kötü bir yorum yapmanıza gerek yok. Hani dersiniz belki bir şeyler ama hani radikal bir biçimde kötü bir şekilde yargılamanıza gerek yok o insanı. Çünkü düşünün, onun da insan olduğunu düşünün. Ben ne zaman bir insan hakkında kötü bir şey düşünsem bir süre sonra aklıma onun da insan olduğu aklıma geliyor. Diyelim ki böyle pek de hoşnut olmadığım bir insan var. Ve bir davranışını yargılıyorum. Tabii ki ben de yargılıyorum. Yani ben bu konuşmayı yaparken çok böyle aa ben böyleyim, şöyleyim demek değil benim amacım. Ben de yargılıyorum o insanı. Sonrasında oturup düşünüyorum. Başka bir zaman onun gülüşü aklıma geliyor mesela. Diyorum ki yani o da bir insan, onun da duyguları var diyorum ve bu benim içimi yumuşatıyor. Tabii ki o insanı ben hala sevmek zorunda değilim ama hani bu düşünce aklıma geldiği zaman yine de bir yumuşuyorum, böyle şey oluyorum. Yani aslında insan olduğumuzu unutmamamız gerekiyor temelinde. Hani şeyi düşünüyorum ya, kim bilir o insan neleri yaşadı da böyle oldu. Hani başına ne geldi? Nasıl bir ortamda büyüdü? Yani yargılamak ve yargılanmak ve unutmayın ki kimseye de yaranmak zorunda değilsiniz. Çünkü siz ne yaparsanız yapın o insanlar <laughs> sizi yargılayacaklar. Asla tatmin olmayacaklar yaptığınız şeyden. O yüzden asla yaranamayacaksınız. Kimseyi mutlu etmeye çalışmayın. Sevdiğiniz insanlar haricinde tabii ki değer verdiğiniz insanları mutlu etmek istersiniz. Ama onun haricinde hani kimseye yaranmaya çalışmayın. Bu bende de var mesela. Yani çok kötü bir şey bence.
Sürekli birilerine yaranmaya çalışmak, birilerini mutlu etmek. Ne oluyor? Yani <laughs> kendinizi mutsuz ediyorsunuz, kendinizi memnun edemiyorsunuz. Bunları aşmamız gerekiyor bence insan olarak. Ben de kısmen yapıyorum eskiye göre. En azından yaptığımı düşünüyorum, belki de bilmiyorum. Mesela diyelim ki bir olay yaşadınız, tamam mı? İkili bir ilişkide bir olay yaşadınız. Böyle harala gürele o insana girişmek yerine bir önce durun, sakinleşin ve kendinize bir bakın. Ben kötü bir şey yaptım mı? Ben saygısızca davrandım mı? Ben düşüncesizlik ettim mi? Bunları bir kendinizde bir sorgulayın ilk önce. Olayı iskelete dökün yani. Hani kendinizde bir hata göremediniz mi? Baktınız, incelediniz, bir şey bulamadınız. O zaman karşınızdaki insana bunu anlatmaya çalışın. Anlamıyorsa da boş verin. Anlatmaya çalışırken de böyle harala, harala gürele dalmayın hiçbir zaman. Yapabildiğiniz kadar en azından. Çünkü yani duygularımız da tabii devreye girince bu verdiğimiz tepkiler de değişebiliyor. Ama ne olursa olsun ilk önce hep kendinizi sorgulayın. Yani bir insanı yargılamadan önce ilk önce bir kendinize bakın ya. Kendimi de katıyorum. Yani ilk önce bir kendimize bakalım. Kendimizi bir yargılayalım. Ondan sonra kendimizi gerçekten düzelttiğimize inanıyorsak karşı tarafı yargılarız ki o zaman da yargılamayın bence. Bir şeyler katabiliyorsanız ona katmaya bakın. Yani çok fazla konuştum. Konudan konuya atladım belki de, bilmiyorum. Ama umarım konuştuklarım size bir şeyler katabilmiştir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Neticede insan olduğumuzu unutmayalım, unutmayın. Hepimiz insanız.